Arkadaşıma yazıldı. Evdeki hizmetçiyi götürdü. Bütün devleti, insanları dolandırdın. on bin dolar karşılığında, bak on bin dolara bir şey değil, on bin dolar karşılığında bilerek o yurt dışına gitti ve o reklamları yaptı. Devleti de kandırdı, insanları da kandırdı, devamlı da kandırıyor. İlk geldiğim zamanlar evde arkadaş ortamıyla kumar oynuyordu parayla. Evde kumar masaları var. Neyse bunlar evde kumar oynuyor, ben de uyuyorum. Hatırlıyor musunuz? Bana çok ayıp bir şey yaptı demiştim Mali. Hani bir genç kıza yapılmaması gereken bir şey yapmış demiştim size. Aylar önce ayrıldığımda ağlıyordum. O da neydi biliyor musunuz? Ulan uyandım. Bir gittim içeri, bunlar kumar oynuyorlar ya. Bir tane adam bir kız çağırmış, biliyorsunuz parayla kız çağırıyorsunuz ya. Kızı komple soymuş salonda, kendileri böyle şey yapıyorlar, takılıyorlar. Dedim Mali bu ne, siz nasıl insanlarsınız dedim. Bana böyle bir ben mi yapıyorum? E bizim evimiz, ben senin uyanacağını bilmiyordum diyor. Yani evimize o kızları alıp ben orada çıplak adamların ortasında o ortamı gördüm. Ha niye katlandım diye sorarsanız, ben ailemden ayrı olduğum için yalnızlık duygusuyla hep mecburen buna katlanmak zorunda kaldım, evet. Sevmediğim zamanda da katlandım. Sokakta kalacağıma dedim bunun yanında da kalayım dedim. altmış yedi yaşındasın. Kızın, çoluğun, çocuğun senden utanıyor. Senden utanıyor herkes, utanıyor, utanıyor. Senin abin benim yanımda tuvalete giderken direkt pantolon